Cennet ehlinin elbiseleri. Allahu Teala diyor ki yuhallevne fiha min esavira min zeheb. Onlar cennet ehli süsleri, zinetleri altından bilezikler olacak onlar için. Altından bilezikler. Ve yelbesune thiyaben khudran min sundus ve istebrak. Ve ipek yeşil olan ipek elbiselerden giydirilecekler. Ve bu elbiseler bazıları ince, bazıları da kalın olacak. Yeşil elbiseler ipekten, bazıları ince, bazıları kalın ve bilezikleri de altından olacak diyor Allahu Teala. Bara İbn Azib'in hadisinde de Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme birisi ipekten bir elbise getirir. İnsanlar bakar, bu ipekten elbise çok güzel diye hayrete düşerler. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem der ki lemenadile Sa'din İbn Muaz fil cennet afdalu min hâzâ. Sa'd İbn Muaz'ın mendilleri, cennetteki Sa'd İbn Muaz'ın mendilleri bundan daha güzeldir der Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Başka hadiste der ki cennetin elbiseleri hakkında, cennet ehli girdiği zaman cennete hiçbir zaman hüzün bulmayacaklar. Hiçbir zaman keder olmayacak onlara. Elbiseleri de hiçbir zaman yıpranmayacak ve gençlikleri de hiçbir zaman yaşlanmayacaklar. Cennet ehlinin tapayt halısı.
Alır. Hocam şu hurileri gelsen artık.
Allahu Teala der ki fiha sururun merfu'a. Orada onlar için yüksek minderler var. Ve akvabun mevdu'a. Konulmuş, sıra sıra dizilmiş bardaklar var. Ve namariqu masfufe. Dizilmiş halılar var. Ve zarabiyyu mebthûse. Ve namariqu masfufe. Dizilmiş yastıklar var. Ve zarabiyyu mebthûse. Ve serilmiş halılar var diyor Allahu Teala. Sururun merfu'a.
Bu surur, bu hallar hakkında ilim ehli der ki, İbn Abbas radıyallahu teala anhu der ki, dizilmiş altından, gümüşten ve inciden halılar. Kokusu da mis gibi der İbn Abbas radıyallahu teala anhu. Muttekîne ala sururin masfufe ve zevvecnâhum bihurin ayn. Allah-u Teala onları sıfatlarken der ki onlar dizilmiş halılar üzerine otururlar. Ve biz onları hurilerle evlendirdik. Başka ayette de der ki muttekîne aleyha mutekabilin. Onlar karşı karşıya oturmuş böyle halılara karşılıklı olarak oturmuş yüksek olan halılara oturtturduk, oturtturacağız der Allahu Teala onlar hakkında. Başka ayette de Allahu Teala der ki muttekiine ala rafrafin hudrin ve abkariyyin hisan. Onlar rafrafin hudrin, yeşil yastıklara yaslanmışlardır cennette. Ve abkariyyin hisan, güzel döşemeli halılara onları yaslandırırız der Allahu Teala. Başka ayette de وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِمْ مِنْ غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُتَقَابِلِينَ. Onlara cennette kalplerindeki gil, düşmanlığı kaldırtırırız. Bundan dolayı karşı karşıya oturmuş karşılıklı kardeşler olarak karşı karşıya otururlar der Allahu Teala onlar hakkında. Cennet